kurtuluşa erer. Yani şu anlatacağımız beş madde en güzel bir şekilde kavrarsa inşallah diyor minel faizin ellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ona üzüntü yoktur. Ve belki de Allah Celle Celaluhu mertebesini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yapıp ona komşu eder belki. Niye olmasın? Allah'ın rahmeti geniştir. O açıdan burada en güzel bir şekilde bu akideyi öğrenmesi gerekiyor. Nedir bunlar? Bakınız diyor ki bir, akideyi, ilmi Kur'an ve sünnetten alması gerekiyor. Yani üften püften değil. Yecib en ye'hudel akide minel Kur'an ve sünnet. Fakat. Ya benim babamdan duydum, dedemden duydum, atamdan duydum değil. Kur'an ve sünnetten alacaksın. Akide ilmi her şeyden üstündür. Zaten akidesi bozuk olan bir kişi nedir? Allah indinde hiçbir değeri yoktur. Öyle ya. İstediğin kadar hac yap. İstediğin kadar Kur'an oku. İstediğin kadar salih ameller yap. Akiden bozuksa Allah ortak koşarsın ya. O açıdan bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bir, bir hoca var. İsmini vermek istemiyorum. Sözde Allah Resulü'nü seviyor. Sözde. Ama Allah'a ortak koşuyor, farkında değil. Bir de onun etrafında yüzlerce insan var. Demiyorlar ya sen ne diyorsun? Bu adam bu akideyi nereden almış? Bu adam belki hafızdır. Dersler veriyor. Öldü gitti. Ha? Bakınız diyor ki tek kelimeyle Ya Muhammed, Allahu Ekber. Ya Muhammed diyor. Sana su diyemem. Sana ekmek diyemem. Sana güneş diyemem. Sana ay diyemem. Bunlar gider, bunlar beyat eder, bunlar kayar gider. Ama Muhammed'im kalır diyor. En son daha da aşırı giderek diyor ki Allahu Ekber. Muhammed eşittir Allah diyor. Ya Allah. Yani Allah, yani Muhammed sive Allah yakul. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Mevcud. Lehu mekati. Bunun videoları var. Bu nasıl bir inanç? Nasıl bu bir akide? Nasıl bu adam bu ilmi öğrenmiş? Kimin dizinde oturmuş? Belki bu adam Kur'an hafızı. Ama gel gelelim Allah ortak koşuyor. Ve Allah'a ortak koştuğundan dolayı Allah indinde hiçbir değeri yoktur.
Hani bir kişi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Diyor ki ya Resulallah maşallah ve şi't. Sen ve Allah dilersen ya Resulallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü değişti ya. Dedi ki ecealteni lillahi nidden. Bu konuda beni Allah'a ortak mı ettin? Dedi ki hayır ey Allah'ın Resulü. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Hayır ben bunu kastetmedim. Öğret bana ya Resulallah. Dedi ki kul maşallah thümme şi't. Yani önce Allah sonra sen dilersen. Örneğin mesela önce Allah sonra filan arkadaş olmasaydı belki paramı almayacaktım diyebilirsin. Ama ama Allah ve arkadaşım dersen işte bu olmaz. İşte bu adam etrafında yüzlerce insan var. Ve bunu demesine rağmen oradan çıkıp da bir kişi demiyor ya sen ne yapıyorsun? Adam böyle öğrenmiş. O açıdan akide ilmi çok önemlidir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yapmış olduğum bütün ibadetleri bertaraf ediyor Allah Celle Celaluhu. Hani Kehf suresinde ne diyor? Kul hel nunebbi'ukum bil ahsarine a'mala ellezine dalle sa'yuhum fil hayatid dunya ve hum yahsebune ennehum yuhsinune sun'a diyor. Onlar var ya, onlar diyor o insanlar dünya hayatında işleri tezat olanların, kötü olanların, bertaraf olanların kim olduğunu sana söyleyeyim mi ey Resulüm? Kimdir bunlar ya Rabbi? Kimdir? Onlar diyor dünya hayatında iyi işler yaptıklarını zannederler. Fakat bütün amelleri, bütün zikirleri, bütün oruçları, bütün hacları, bütün yapmış olduğu ameller boşa giden kimselerdir Allah diyor. Ya Allah. Leş? لأنه أشرك بربه تبارك وتعالى. Rabbına şirk koştu. Ve Allah şirki affetmiyor. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zâlike limen yeşâ. Gördünüz mü? Bu çok önemli bir madde. Demek ki akidemizi ne'hudul akide min veyn? Minel Kur'an ve sünnet. Kur'an ve sünnetten alacağız akidemizi. Akide demek inanç demek. Kişinin menheci demek. Kişinin yaşantısı demek. Her şeyden üstündür. Fıkıhtan üstündür, tefsirden üstündür. Elbette onlar da lazım ama en ilk önce akideyi öğreneceğiz. Evet. Bu bir. Dedik ki ilk önce akideyi Kur'an ve sünnetten alacağız. Bu bir. İkincisi, akideyi açıklayan kitap, sünnet nasları ancak salih selefin anladığı gibi anlanıp anlaşılır. Demek ki üstadlarımıza bakacağız. Kendi heva ve hevesimize değil. Şu an Kur'ancılar, bid'atçılar, batıl fırkalar neden saptılar? Leş?
Çünkü heva ve heveslerine uydular. Selefin menhecine bakmadılar. Kur'ancılar mesela, değil mi? El-Kur'aniyun. Neden dalalet ehli oldular? Niçin? Çünkü bunlar ayeti okuyorlar ve tefsir ediyorlar. يَقْرَؤُونَ الْآيَةَ وَيُسَفِّرُونَ عَلَى وَيُفَسِّرُونَ عَلَى عُقُولِهِمْ. İşte ne bu? Ve biliyorsunuz Kur'ancılar sünneti inkar ediyor. Diyor ki ben Kur'an'la iktifa ediyorum. Kur'an bana yeter. Sünnet kabul etmiyorum. Allahu Ekber. Alimler diyorlar ki tek kelimeyle sünneti inkar eden dinden çıkmıştır. Çünkü sünnet bir vahidir. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى ايش؟ اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi heva ve hevesinde konuşmaz ki Allah Celle Celaluhu bildiriyor ve böyle konuşuyor. Sen sünneti inkar edersen nasıl namaz kılacaksın Allah için? Öyle ya. Ana bes bedil Kur'an bikillek. Ben sadece Kur'an'a tabiyim. Bes. Yahu Kur'an'a tabiysen sen nasıl namaz kılacaksın? Kur'an-ı Kerim'de sabah namazı iki, öğlen dört, ikindi dört, akşam üç, yatsı dört zikretmemiş Allah. Celle Celaluhu. Nerede? Sünnette. Yakulu sallallahu aleyhi ve sellem sallu kema ra'aytumuni usalli. Beni nasıl namaz kıldığımı gördüyseniz bu şekilde kılın ey ümmetim Allah diyor. Böyle. Zekat nasıl? Hac menasikleri nasıl? Ve daha birçok nasıl? İşte sünneti inkar eden alimler diyorlar ki dinden çıkmıştır. Yani nasıl dinden çıkmıştır böyle alel acel? Yok. Onu anlatılır. Oturulur, alıp verirler çünkü tekfirlerin ahkamları var, şartları var. Bu şartlar getirilmediği müddetçe kimse kimseyi tekfir edemez. Şu an gençler ne yapıyor? İlim talebeleri iki üç ayet biliyor. Ondan sonra diyor ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Allahu Ekber. Bir ayeti alıp tıkır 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 insanları kılıçsallar gibi tekfir ediyor. Ve hâzâ galat. Euzu billah. Şartları var, ahkamları var. Alimler